Hepinize merhaba arkadaşlar. Öncelikle hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz diye bir soralım. Bugün karşınızda canlı yayından bir kesit olarak ilk bakış videomuz var. Oyunun öncelikle yapımcı firmasına buradan teşekkürlerimi sunarım. Oyun ürün anahtarını gönderdikleri için diyelim. Bugün yayın günüyle, yayın anıyla kendisini korku gecesine özel bir oyun olarak seçtim. Yani bu yayında bugün için konuşmak gerekirse, yayın günüyle konuşmak gerekirse korku gecesi ayarladım. Ben de dedim hadi böyle bir korku gecesine güzel bir ilk bakış olur olması adına böyle bir oyun buldum. Yani ürün anahtarını talep ettim ve sağ olsun yapımcı firması veya artık kişisi ise kendilerine teşekkürümü sunalım ve hazırsanız başlayalım. Paranormal Night Shift, yani Türkçe çevirecek olsak Paranormal Gece Mesaisi adı verilen bir oyunla beraberiz. Hazırsanız başlıyoruz. Nedir ne değildir öğreniyoruz. 3 Kasım 1988. M10 motor yolu, Kuzey Londra, Birleşik Krallık. Bu şarkılar telifli olabilir ama yapacak da bir şeyim yok. Neyse dinleyelim artık. Yani şu an için içerik üreticisi lakabını taşımadığımdan ötürü biraz rahatım ama olsun da.
And then the guy's coming out of the pub with his trousers around his ankles. You should have seen his face. I swear I was laughing my head off.
Onun suratını görmedim. Yemin ederim ki gülüyordum.
Well done, Gary. That guy deserved it.
İyi başı.
So what else do you know about our job tonight?
O çocuk arzu etmişti, istemişti.
As usual, I'm in charge of installing the equipment and cameras.
Sıradan olması gerektiği.
Your job is to keep an eye on the screen and report anything suspicious to me.
Görevin onun üzerinden gözünü ayırmamak, ekrandan ve şüpheli olan şeyleri bana belirtmek.
Anything paranormal.
Herhangi bir paranormal şey.
Do you mean paranormal as usual? Curtains moving in the wind or sheets hanging from wires or something?
Paranormali sıradan olarak tanımlıyorsun.
Yes, but strangely enough, that family sounded really terrified on the phone.
Perdeler hareket eder, işte garip garip aile sesleri çıkar, telefonda garip garip ses.
I almost believed them, but we've seen some good actors out there.
Bazen iyi aktörler olabilirsin bunu.
Oh, yes. And a lot of scammers too, but we're still waiting for the first real ghost.
Çok fazla dolandırıcılar var işte şeyle.
You get paid good money just to sit in front of a screen, so don't complain.
İyi para ödüyorlar diyor ekranın önünde, şikayet etme diyor.
Yeah, you're right. It's a job like any other after all.
Haklısın. Başka öteki işlere benzemez mi falan diyor.
We'll be there in a few minutes.
Birkaç dakika içerisinde orada olacağız.
Turn right at the next corner.
Sağ köşeden dön dedi.
Evet, paranormal gece mesaisi. Yani nasıl bir normal bir işse.
So here we are at the Sheffield family's house. They've already reported a number of sightings.
Sol tarafa kamera. Neyse, kamerayı değiştirmeye eğer bir sıkıntı olursa kamerayı gene değiştirmem ama şimdilik böyle idare edeceğiz. Devam. Kamera. Ha, benim sağ tarafta kameramın olduğu yerde şeyler yazıyor. Kamera 1 mutfak, menü ve ben hazırım diye bir butonlar var. Geri ileri kameralar arasında bakış geçiş yapabiliyorsunuz. Bir de bir bakalım şöyle. Ghostbusters'a gönderme yapan bir poster koymuşlar. Banyo burası. Back to the Future mı? <laughs> Burası bahçe herhalde. Menü ne? Ha, menüyü burada, yani sağ tarafta kameramın olduğu yerde siz göremiyorsunuz fakat. Neyse, ben bir sol tarafa alayım da daha rahat olsun. Evet, geldim sol tarafa aldım. Çünkü burada işte yazılar vardı. Orayı kapatıyordum. Bu sefer burada... Ha, ben kurbağa sesiymiş. Bu sefer sol tarafa aldım. Kayıt, hani bilirsiniz böyle video kamera cihazlarında kayıt tuşuna bastığınızda habire bir kırmızı ışık yanıp sönüp durur ya. Onu kapattım sadece. Hazırım diyelim.
Okay, I get the equipment up and running. It's 10 p.m.
Ekipmanlarımı alayım ve koşun.
and it's going to be a long night.
İşte saat akşam 10.
Oh, and in case you don't remember, to report an anomaly, just point your mouse at it and press the button for a few seconds until my machines are triggered.
Uzun bir gece olacak. Oo, bu durumda hatırlamayacaksın. Anomali olan bir
Well, see you later. Don't fall asleep.
görüşürüz ama uykuya dalma diyor. Sıkıntı yani anomali bir şey görürsen rapor et dedi. Gariplik görürsen, yani anomaliden kastı gariplik görürsen uyar beni diyor. Rapor et dedi de. Neyini rapor edeceğiz? %90 bu dolabın içinden bir şey çıkar. Dındır dır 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 ses var ama. Ya da bu dolabın içinden de bir şey çıkabilir. Aklıma istemsiz şeyi getirdi. FNAF 4'ü. Five Nights at Freddy's 4. Küçük bir çocuğu yatak odasında canlandırıyorduk. Hatta arkasında Freddy vardı. Küçük Freddy. Altın Freddy'ler onu kovalıyordu. Yanlışım olmasın. Oyunu oynamaya da uzun zaman oldu da. Ona benzettim ne hikmetse. Gerici ses artıyor yalnız ha. Şu resimden de bir şey fırlayacak gibime geliyor ama hadi hayırlısı bakalım. Televizyondan Samara çıkarmış falan. <laughs> Telefon çalar, televizyondan ya Samara ya testere çıkar. Ne olacak başka? Michael Myers gelir buradan falan filan. <laughs> Var mı artık? Leatherface de olur, deri surat hani Texas zincirli katliamındaki. Ne bileyim ben. Ne çıkacak işte. Bakıp dururuz. Aha. Aha da yakaladım seni Pikachu. Barbekü açtı bir şey. Bir şey barbekü açtı baba. Bir şey barbekü açtı. Bilmem etmem. Aha, burada dinozorlar var mıydı? Ben hiç dikkat etmedim. O gerici ses artıyor böyle rüzgar üflemesi gibi. Malum kamerayı izliyoruz. Başka yaptığımız bir şey yok. Rapor mapor et diyor da. Neyin rapor edeceğiz bilmiyorum. Aha. Saat 11 oldu. Eski koca saatli, duvar saatleri gibi böyle dolap gibi saatler olurdu. Onların saat 12'yi geçtiğinde falan dın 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 diye bir nasıl diyeyim çan çalardı. Altlarında böyle bir sarkaç olurdu. Aklıma o geldi. Eski evlerde olurdu. Şurada falan hani dursa anladınız demek istediğimi de. Onun sesi gibiydi çünkü. Gece 12'den sonra kopacak bir şeyler. Hadi bakalım. %90. İyi de hep böyle izle izle şimdi bir anda. Bir video durdurması. Evet, 8 dakika devam edelim. Ufak bir yayın kontrolü maksatlı durdurdum. Devam ediyoruz. Burası açıldı mı sizce? Aha.
My equipment is showing multiple disturbances. You need to find them.
Çoklu şeyler, bozulmalar oluyormuş. Onları bulmak zorundasın. Ney? Ekran tit karıncalar.
It's all getting out of control. There must be too many disruptions.
Kontrol dışında oluyor. Çok fazla anomali var. Koku. Allah belanı vermiyor.
It's gonna break. Do something!
Sandalye bir şey yap diyor. Ne yapacağım ulan? Ne yapacağım? Bir şey yapamıyorum. Allah belanı vermeyin ne olur.
Sıçma zamanı. Oğlum bir şey yapamıyorum ki ben. Tıklıyorum sadece menü diyor. Ana menüye atıyor. Bir şey yok. Allah, bok yemeye hazır olun. Gece 12'den sonra kopar. Bu az önce şezlong bir döndü. Takla attı bir. Hoca anomali rapor et diyorsun da bir bok tuş yok yani, yok. Alo. Neyi rapor edeceğim? Bir ton anomali var dedi. İrktim. Yalan yok. İrktim. İrktim. Yalan söyleyemişim. Öldün mü? İyi de anomaliyi nasıl temizlememi istiyorsun acaba? Alo. Tuş yok, bir şey yok. Alo, alo. Neyse dur bakayım, anlamadım.
So here we are at the Sheffield family's house. They've already reported a number of sightings, but it seems to have intensified over the last few days.
He.
I'll get everything ready on my end. Keep an eye on your cameras and let me know when you're ready to start.
İyi de benim anlamadığım şey yani anomali. Allah Allah. Hazır olduğunda bas diyor. Basıyorum ama anomaliyi rapor edecek hiçbir şeyim yok ki elimde. Ha bu arada bu dinozorlar buradaymış hep. Hadi. Mutfağa geçip basalım. Bastım.
Okay, I get the equipment up and running. It's 10 p.m. and it's going to be a long night.
Bence de.
Oh, and in case you don't remember, to report an anomaly, just point your mouse at it and press the button for a few seconds until my machines are triggered. Well, see you later.
Ha, farene tıklayacaksın diyor.
Don't fall asleep.
Tıklayayım. Tıklatmadı ki. Tıkladım bir şey, bir bok yaptım, bastım ettim. Olmadı. Anomaliyi görünce tıkla dedi. Dur bakalım, anlamaya çalışalım. Tıklıyorum falan filan. 11'den sonra, gece 11'den sonra kopuyor olaylar da işte. Kurbağa sesi kesildi. Kurbağa sesi gitti bu arada, bahçede kurbağa sesi vardı. O yok oldu.
Hı, geri geldi şimdi. İyi de hoca yani anomali dediğin şeyi üzerine getiriyorum, tıklıyorum, bir şey olmadı. Yani kamerayı izliyoruz da. Heh, 40 oldu. Şimdi sıçma zamanı. Şimdi sıçacağız işte. Lan burada kedi var mıydı? Ha kedi değil ya aman. Dolabın şey. Aha. Aha anomali çözülüyor diyor. Oo ne?
That wasn't normal at all.
Aa. O ses ne? Aa sıçmaya başladık.
My equipment is showing multiple disturbances. You need to find them.
Nerede nerede? Oğlum anomali bozukluğu gösteriyor diyorsun. Allah sıçtık gene.
It's all getting out of control. There must be too many disruptions.
Eyvah. Göremiyorum ki, bok yedik. Sıçtım. Oğlum bir tane buldum ya. Sıçacağım. Aa burada burada.
It's gonna break.
Anomali bulunmadı mı?
Do something!
Allah sıçtık valla. Aa,
But what's going on in this house?
anomali bulunmadı. Bir yerde daha var anomali. Hayır. Hayır, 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 hayır. Heh. Bir tanesini daha buldum ama. O ses ne? Saat olabilir mi? Hayır. Sen? Aleykümselam Soykan, hoş geldin. Nerede var anomali arkadaşım? Alo. Sıçacağız yakında, dur. <clears throat> Nerede var bu anomaliler? Neyse bir videoyu durduruyorum. Evet, 17 dakika oldu, devam. Anomali bulmaya devam ediyoruz. Burada bir anomali var gözüküyor. Herhalde. Karınca yaptığına göre. Bulunamadı. Dolabın içi mi?
Korktum bu sefer ya. Of. <laughs> Ürktüm. Yalan söylemeyeceğim. <laughs> Ellerim kilitlendi. Neyse. Oyunu anladığınızı düşünüyorum ama anomalinin nereden geldiğini biraz zor bulma, anlaması zor. Yani iyi ses kasmak lazım bir. İkincisi şöyle, yani tam olarak nerede gelip gitmeyeceği anlaşılmıyor. Yani edeyim. <laughs> Samara geldi. Samara. Neyse, büyük ihtimalle ekran böyle karıncalanmaya, iyice bozulmaya başladığı an büyük ihtimalle o odada olduğu anlaşılıyor ama nereden neyin geleceği, hani böyle az önce mesela ilk turda bir barbekü, bahçe tarafında barbekü düştüydü falan. Onu fark ediyorsunuz ama bazı şeylerin çok net anlaşılmıyor. Ona iyi dikkat etmek lazım diyelim. Bu videoluk bu kadar arkadaşlar. Sonuç olarak bugün yayında korku gecesi olarak buna yani Paranormal Night Shift adı verilen bir oyunu tanıttım. Umarım hoşunuza gitmiştir. Gayet keyifli ama dediğim gibi ufak tefek zorlukları var sonuç olarak bir korku oyunu. Oyununa göre gayet güzel olmuş, keyifli de. Denemesi size ait. Ben bir şey diyemem. Benden bu videoluk bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. <clears throat> Bir sonraki ilk bakış videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz ve hoşça kalın.